Baktığımız zaman işletmeler ve yatırımcılar olmak üzere ikiye ayrılıyor. İşletmeler olarak şöyle bir ele alacak olursak hangi işletmeci, işletmeleri biz tercih ediyoruz? Bir kere her firmayla çalışmıyoruz. Yani bize her başvuran işte ben franchise olarak büyümek istiyorum ya da franchise olarak gelirlerimi arttırmak istiyorum diyen firmalarla maalesef çalışmıyoruz. E, neler yapıyoruz? Birinci olarak bize başvuran firmayı operasyonel verimlilik, sürdürülebilirlik ve karlılık ve finansal olarak detaylı bir şekilde inceliyoruz. Eğer firma bizim belirlediğimiz kriterlere uymuyorsa o firmayla maalesef çalışmıyoruz. Dolayısıyla bunu neden yapıyoruz onu da üzerine basarak söylemek gerekiyorsa yatırımcıları korumak için yapıyoruz. Çünkü franchise sistemi gerçekten uzun bir evlilik gibi, yaklaşık işte üç ile on beş sene arasında değişen bir yol arkadaşlığı yapıyorsunuz. Dolayısıyla yola çıktığınız firmanın da sağlam, en azından finansal olarak sağlam olması, sürdürülebilir bir karlılık sahip olması çok önemli. Aksi takdirde yatırımcıların maalesef paralarını boş harcamaları demektir. Dolayısıyla biz de yatırımcıları korumak için bize her başvuran firmayla çalışmıyoruz. İlk, ilk önce onları bahsettiğim kriterler doğrultusunda inceliyoruz. Daha sonra çalışıp çalışmamaya bütün ekiple oturuyoruz, planlıyoruz ve karar veriyoruz. Eğer çalışacaksak bütün ekiple oturuyoruz, bir yol haritası çiziyoruz. Bu yol haritasını işletmeyle paylaşıyoruz. İşletme içinde uygunsa ondan sonra birebir omuz omuza çalışarak yol haritamızda belirlediğimiz noktaları hep beraber çözmek için çalışıyoruz. Tabii burada franchise işinde omuz omuza çalışmak çok önemli. Yani gelip bir ya da iki gün işte şu şu eksikler var, ondan sonra bunları tamamlamanız gerekiyor deyip gittiğiniz zaman maalesef çok yavaş bir yol, yol kat ediyorsunuz. Ee, biz ekip olarak firmayla, franchise olarak büyümek isteyen firmayla omuz omuza birebir çok uzun saatler geçirerek, bazen kendi elemanlarından daha fazla çalışarak yol haritamız doğrultusunda devam ediyoruz. Franchise verecek firmanın altyapısının mutlaka sağlam ve düzgün olması lazım. Bir kadrosunun olması lazım. E, merkez ofiste çalışan işte ilgili departmanların olması lazım ki başvuran, ondan sonra franchise alan yatırımcılara doğru dürüst hizmet verebilsin. Dolayısıyla biz bize başvuran işletmelerinde önce altyapılarını inceledikten sonra bütün eksiklerini gideriyoruz. Giderdikten sonra franchise vermeye başlıyoruz. Dolayısıyla sağlam adımlarla e, yatırımcıların para kazanmasını e, sağlıyoruz. Bu aynı zamanda aslında bize başvuran işletme için de çok önemli. Dolayısıyla o da temellerini sağlam bir şekilde atmış oluyor ve yoluna düzgün bir şekilde başlamış oluyor.